Enderun Medya Sesli Makale. Ramazan Kayan. Kerbela ruhuna muhtacız. Tam üzerinden 1382 yıl geçti. Ama acısı ilk günkü kadar taze ve derin. Anlaşılan o ki bu acı kıyamet sabahına kadar bitmeyecek. Çünkü söz konusu olan Kerbela. Ümmetin en hazin yarası. Kerbela nedir? Neresidir? Evlad-ı Resul'ün bu dünyaya elveda dediği yer. Kirli, kinli ve kanlı bir dünyayı kanları ile arındırmak için çıktıkları yol. Kerbela, bireysel acıları toplumsal bilince dönüştürmenin adıdır. Mazlumiyetten direniş üretmenin Hüseyincesidir. Zilletten izzete evrilmenin mektebidir. Kişisel cennet hesaplarından öte tüm nesillerin kurtuluşuna adanmış hayatların ortak ismidir. Ölü toprağı serpilmişlikten ölümü göze alarak özgürleşmenin adresidir. Kerbela, kefeni beline sarma, direniş ve şehadet gömleğini giymesidir. Vazgeçebilme öğretisidir. Adanma öyküsüdür. Yenilgiyle destan yazma becerisidir. Kerbela ile zafer, başarı, galibiyet, yenmek, yenilmek nedir? Yeniden yazıldı. Kavramlar anlam kazandı. Anladık ki hayat ne olursa olsun illa yaşamak değilmiş. Yaşanacaksa da sadece kendisi için yaşamak değil, yaşatmak için yaşamak. Bir başkası için yaşama erdemini kuşanmakmış. Şimdi pörsüyen muhalefet tarafımızı, örselenen hareket kabiliyetimizi, tıkanan itiraz damarımızı ancak Kerbela üzerinden onarabiliriz. Erimemek, eğilmemek, elenmemek, statükoya eklemlenmemek için Kerbela ruhuna muhtacız. Ta ki o sayede erebilelim erdeme ve ebede. Kerbela için yas elbiselerini giymek, karalara bürünmek, sızlanmak bu işin sadece seremonik kolaycı tarafıdır. Önemli olan Hazreti Hüseyin'in sadece yası değil, esas olan mirasıdır. Gerçekten Hazreti Hüseyin'in vasiyeti neydi?
Onları ah vahlarla anmak yerine vasiyetine bakmak, doğru anlamak ama önce onların farkına varmak gerekmiyor mu? Bizden Hüseyin'e ağıt, Hüseyin'den bize ise öğüt ve uyarı var. Kerbela gam ve gayretin adıdır. Kerbela yarenlerinin hatırası değil, bize onların hayatı lazım. Onlar şiardı, şuurdu, misaldi, mesajdı. Ehli beytsiz hayatlar ziyandır, hicrandır. Evet, Kerbela tarihte yaşanmış geçmiş bir olay değildir. Yezid, tarihin bir döneminde kalmış bir figür değildir. Bugün ne de çok Yezidler ya da Yezidleşenler var. Kufeleşen şehirlerin sayısını bilen var mı bilmiyorum. Aslında Kerbela uzakta değil, içimizde. Doğrusu sormak lazım. Bir Hüseyni sefere iştirak edecek mecalimiz var mı? Yoksa bizim payımıza sadece matem mi düştü? Evet, asırlar sonra biz şimdi neredeyiz? Tarafımız, tercihimiz, tavrımız kimden yana? İçine çekildiğimiz mecra bizi nereye çekiyor? Korkuyorum. Hem Hüseyin'e yas tutup hem de Yezid'le iş tutmaktan. Hani şair Farezdak Hazreti Hüseyin'e demiyor muydu? Onların kalpleri seninle, kılıçları sana karşı. Görüyorum, iktidar insanları nasıl Yezidleştiriyor? Servet insanları nasıl Karunlaştırıyor? Güç insanları nasıl haccaclaştırıyor? Bilgi insanları nasıl belamlaştırıyor? Başarı insanları nasıl barbarlaştırıyor? Vaatler insanları nasıl surakalaştırıyor? Haksızlıklar karşısında susan dilsiz şeytandır. Gerçeğini bugüne kadar nasıl terceme edeceğiz? Uyuşumcu, uysal kafalara bunu izah mümkün mü? Tüm olumsuzluklara rağmen Hüseyin Can'ın mesajını ve misyonunu canlı tutmak zorundayız. Çünkü o bir duruştur, çizgidir, çağrıdır, çığırdır, çığlıktır. Onu bir çağa, coğrafyaya, ülkeye, topluma, mezhebe, çevreye zorlamak, sığdırmak, onu sınırlamaktır. Hüseyin zamanlar, mekanlar ve mezhepler üstüdür. Ancak bunu söylerken onu efsaneleştirmeden, fetişleştirmeden, insan üstüleştirmeden hareket etmeliyiz. O üstün insandır ama insanüstü değildir. Hayatın içinde tutarak hemhal olmalıyız. Kerbela'yı ideolojileştirmeden kardeşliğe yürümeliyiz. Özgürlük ve direniş şarkılarını daha güçlü söylemeliyiz. Yezidleri lanetlerken salih amellerden kopmadan yol alabilmeliyiz.
Korkarım ki şeytan taşlamaktan tavaf yapmaya vaktimiz kalmayacak. Haklı olmak yetmiyor. Önemli olan sonuna kadar haklı kalmaktır. Hakkı ayakta tutmaktır. Şimdi Kerbela üzerinden nasıl bir bilinç inşa edebiliriz? Nasıl bir direnç oluşturabiliriz? Yas ve bilinç birbirini besleyecek mi? Bir şey daha var. Hüseyini kıyamı Zeynep'siz düşünebilir miyiz? Anlayabilir miyiz? Ve unutmayalım ki zalimin zulmü ile mazlumun duyarsızlığı buluştu ise işte musibet o zamandır. Zamanın Hüseyinlerine ve Zeyneplerine selam olsun.